Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evin önündeyiz. Böyle güzel yoğun bir iş günüydü. Güzel bir çarşambaydı. Eve geldim, hızlıca bir duş aldım. Üzerimi değiştirdim. Şimdi Gözde ve Ahmet'le buluşacağız. Mahir de gene duş aldı. O da geçiyor. Yüzümde hiç makyaj yok. Sadece duşumu aldım, serum sürdüm ve çıktım. Şöyle göstereyim. Niye? Çünkü aylardan Kasım. Süper indirimler başladı. Çok güzel şeyler aldık birlikte. Ee, onları zaten eve gelince beraber açarız. Kasım ayı alışverişi part bir olur. Kutuları birlikte açarız. İkinci alışveriş için de ayrı bir video yaparız. Ee, şimdi foruma gidiyoruz. Forumda Kiko'da çok güzel indirimler var. Aslında online'da sitesinde de var. Fakat birçok üründe stok kalmamış. Şimdi gidip orada stoğu olanları kontrol edeceğiz. Ikea'ya gidelim diye düşünüyoruz. Ee, gideceğimiz pek çok mağaza var. Orada da sizi sık sık açmaya çalışacağım. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Şöyle güzel, keyif dolu bir akşam başlasın. Ee, Kiko için şirketteki kızların da birkaç sipariş oldu. Onlara da bakacağım. Böyle videomuz başlasın. Şöyle dürümlerimiz geldi. Ay Hatay dürüm gibi dışına bile geçmiş. Mahir de dürümünü seçmişti. Şöyle biraz daha patates aldık. Ahmet de Gözde ve kendi dürümlerini bekliyor. O zaman bize afiyet olsun. Götür aşkım. Yemek yedikten sonra da e, Kiko'nun burada da mağazası varmış. Oraya gideceğiz. E, çok büyük bir A V M gerçekten. Bütün markalar var hemen hemen. Elimizden geldiği kadar gezmeye çalışacağız hepsini. Ama Kiko'da sepetime eklediğim ürünleri eğer bulursam burada e, zaten cildime hiç makyaj yapmadım deneyimleyebilmek için. Hemen almak istiyorum. Evet, şöyle yüzümden Kiko'dan çıktığımızı anlayabilirsiniz. Aldık. Gerçekten bir de çalışan arkadaş da çok ilgiliydi. İyi ki de cildime makyaj yapmamışım. Şöyle concealer'ı denedim. Allıkları denedim. E, concealer çok küçüktü. E, fiyatı da yüksekti. Böyle ben çok kapatıcı seviyorum. Bülent Ersoy gibi bembeyaz. Bana o aydınlığı vermedi. Ama fondöten mat bitişliydi. Hoşuma gitti. Neyse aldık, geçiyoruz artık. Şimdi Starbucks'ta bir şeyler içeceğiz.
Bilmiyorum ya. Neyse biz de şu sriracha'yı seçelim.
Neyi seçtin aşkım?
Sriracha.
Neredeydi o? Ben göremedim. Şu biraz acılı. Benim de içimden o geçti bak. Sriracha ve e, Labiate.
Böyle sos ama o çok da soslu değil gibi ya.
Sriracha ve Labiate.
Şey mi seç şu bir margarita mı seçsek acaba ya?
Di Margarita.
Solda şu.
Kazalan İtalyan özel sosu üzerine kaşar peynir. Sen seç hangisini seçsen biri sende işte. Bebekler için olanlardan alacağız o zaman aşkım biz. Ve biraz da Karaca turu Ezgi için özellikle. E, çünkü Portland Morocco'nun yemek takımını almayı düşünüyor. Ona fikir olsun diye bayağı çektim. Şunlardan da böyle kombin yapabilir ama ben böyle etnik desenleri sevmiyorum. Şıkır şıkır olacak ya da dümdüz olacak. Bayağı bayağı Manisa'da da modeller var. Neyse Mahir birazcık sıkıldı. Biz Ezgi ile geldiğimizde böyle bir detaylı çıkarması yapılır.
Onların bir ayakkabıdır, monttur hani çok.
Şu anda da Maşa için bir şeyler almaya geldik. Böyle çekiyorum. Şu vitaminlerden almak istiyoruz özellikle. B vitamini Alkım önermişti. Bayağı güzel, burası da akvaryumlar var. İkinci günden merhaba arkadaşlar. Ee, dün çok güzeldi. Tam açmıştım sizde. Beraber başlatmıştık videoyu. İstinye'ye gittik İzmir'de arkadaşlarımızla. Zaten bu ekip toplandığında gerçekten çok güzel vakit geçiriyoruz ve yemeklerin de hakkını veriyoruz. Yani böyle diyetlerimiz vardı, başlayan, biten, gene başlayan. Sağlık olsun inşallah. Ağzımızın tadı bozulmasın. Her zaman yaparız diyeti. Neyse Kiko'ya falan girdik. Dün gerçekten online'da olmayan ürünler mağazada vardı. Satış danışmanı arkadaşı da buradan eğer beni izliyorsa sevgilerimi, selamlarımı göndermek istiyorum. Benimle çok ilgilendi, yardımcı oldu. Hatta biliyorsunuz hiç makyaj yapmadan gitmiştim. Şu anda da cildimde bir şey yok ama e, orada birkaç ürün denedim. Kontür denedik, allık, e, concealer ve fondöten denedik. Birkaç parça bir şey aldım ben de. Neyse lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Burada Kasım ayı part bir alışverişlerim var gelenler. Hepsi de böyle bir videoda olursa çok uzun olur diye düşündüm. Yarısını bu videoya ekleyelim, yarısını da bir sonraki videolarda gene birlikte açarız. Bugün de işten çıktım. Mahir beni geldi aldı. A V M'ye gittik. Magnezya'da biraz işlerimiz vardı. Onları hallettik. Tavuk dünyasında güzel bir yemek yedik. Birkaç gündür hep böyle dışarıda yiyoruz. Biraz düzenimiz kaçtı ama E, hafta sonuna doğru güzel bir planımız var. Bir sonraki vlog da gene dolu dolu geçecek bu arada. Ev yemeği tarzında yemeye çalışırız. Öbür hafta böyle durumu biraz dengeleriz. Lafı daha fazla uzatmadan isterseniz bir an önce aldıklarımı açmaya başlayalım. Evet, bu ışıkla bence çok daha güzel oldu. Cildimde de Duprest'in serumu var sadece. Başka hiçbir ürün yok. Gerçekten hem içeriden hem dışarıdan beslemenin bu aralar meyvesini yiyorum. Tırnaklarım ve saçlarım da öyle maşallah diyeyim. Spontane çekeceğim arkadaşlar. Elime ne gelirse artık aşağıya da atacağım bunları, çöpleri. En son zaten şu an Katya yatak odasında çalışıyor. Holü süpürmüştüm. Maşa odasında Mahir Beşiktaş'ın maçı var, onu izliyor. Ben de böyle duştan çıktım. Ben bir önceki videodan biliyorsunuzdur belki, bu üzerimdekini de Penti indiriminden almıştım. Penti'den pijamalar almıştım. Şimdi böyle hızlıca beraber açalım. Bunları da böyle buraya atıyorum. Bakalım neymiş. Şöyle koyacağım. Satıcı bir şeyler koymuş. Aa, bir de hediye koymuşlar. Pasta süsü koymuş böyle hediye. Ee, ben ne filede ne de farklı herhangi bir e, baharatçıda sarımsak tozu bulamıyordum uzun süredir. İlk evlendiğim zamanlar çok fazla kullanıyordum. Bayağı bir süredir de bulamıyordum. Bunu sipariş etmiştim. Satıcı yanına da bunu koymuş. Hediyemizdir yazmış. Çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle alalım. Açıyorum hızlıca. Böyle hızlıca açarken kesmekten korkuyorum bu arada. Şöyle bir kutu çıktı. İçerisinde başka bir şey yok. Şöyle bir kutu. Açalım bakalım. Şöyle benim yıllardır, her kararda benim yıllardır vazgeçemediğim bir Casio saat. Kendinden ayarlayabiliyorsunuz kordonu bu arada. Şöyle. Otomatik Casio klasiklerden. Gold'u da güzelmiş. Biraz e, şöyle bakayım, videoda parlak çıkıyor ama aslında mat. Ben çok seviyorum kullanmayı. Cartier'lerle falan özellikle. Çok güzel oluyor. Bunu da şöyle şu şekilde alalım. Ha, bunu bu arada Maşa'da Kasım ayı indirimlerinden payına düşeni aldı. Onun da çok fazla ürünü vardı ama açmak istedim. Onu bekletmek istemedim. O yüzden onun ürünlerini ararken birkaç ürünün böyle kenarından köşesinden bakma fırsatım oldu. Wow, çok güzelmiş. Şöyle bir kemer aldım. Gene Trendyol'dan. Patchouli markasına ait. Patchouli'nin açalım. Yani derisi tabii ki imitasyon olduğu için çok bir şey beklemeye gerek yok ama tokası bence çok güzel. Siyah kumaş bir pantolon almayı düşünüyorum. Onunla kullanmak için aldım. Ama geliyor ne oldu? Kimisinde hatırlayamıyorum.
Şöyle atalım. Küçük bir şey bu galiba. Aa, bunu da tahmin ettim şimdi. Bir Chanel broş. İyice yakınlaşayım. Şu taşları çok güzel. Parlıyor biraz. O yüzden tam gözükmüyor ama açarsam görebilirsiniz. Kolay kolay da bence kararacak bir şey değil. Bakın. Şöyle siyah saten bir gömlek almıştım. Onunla kombinlerim. Pek çok şeyle bence kombinlenebilir. Gayet güzel. Gene bunu da poşetinde saklamak isterim. Ee, ardından şurada bir Kiko poşetimiz var. Ona geçelim. Bunun içerisine koyduklarım da oldu. Şöyle ambardan ikili bu lotus tokalardan almış annem bana. Göstermek istiyorum. Ezgi'ye de almış. Böyle almış. Şöyle Kiko'dan bir fondöten aldım. Bu da çok güzel. Orada denedim. Gerçekten mat bitişli ve sarı alt tonlu bir fondöten bu arada. Hemen içinde göstermek istiyorum. Orada deneyimledim zaten ürünü. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel bir ürün bence. Maşa da arkada ağlıyor. Karnı doydu. Hem kuru mamasını yedi hem yaş mamasını yedi. Hala ağlıyor. Ha, evet, bir de bunun içerisine aldığım kolyeleri koymuşum. Şöyle bir bijuteriden de, yerel bir bijuteriden Manisa'da kolyeler almıştım. Günlük kullanmak için böyle bir tanesi şöyle zincir çok hoşuma gitti bu arpa zincirlerden. Diğeri de hemen bakalım. O da şu şekilde yonca. Yonca zaten çok trend bu aralar. Bakalım birkaç kere kullanınca kararıyor bunlar ama gene de değişiklik olsun istedim. Hemen şöyle balkon için güzel bir makrome aldım. Bayağı uygun bir fiyata aldım hem de. Aa, çok da güzel yapmışlar bence. Yapanın da eline emeğine sağlık. Hem böyle çok uzun yapmış. Hem bence şık hem de çok uygun bir fiyata aldım. Bu arada videonun altına ürünlerin linklerini bırakırım isterseniz. Linkleyebilirim. Çok hoşuma gitti. Hemen balkona birlikte asarız birazdan. Şamışım. Şöyle açıyorum hemen. Ya çok tatlı. Hii, bayıldım. Buna Ezgi ile birlikte bakmış. Hatta o Öykü'ye de almayı düşündü. Gerçekten böyle çok güzel minicik. Bakar mısınız açık renklerle? Hemen böyle hafta sonu Takçık Filo'dan aldım. Butik o marka. Yakınlaşmak istiyorum biraz. Çok tatlı.
Yanında su koymak için falan da böyle bir yer yapmışlar. Yani bence almaz tabii ama yine de güzel, böyle minimal bir sırt çantası. Hemen içine de bakmak istiyorum. Aa, içi de tatlı. İçinin astarını da şöyle göstereyim. Gri renklerde. Sapları zaten ayarlanabiliyor anladığım kadarıyla. Gayet güzel. Şöyle arkadan takçık. Bence çok güzel. Renkleri de hoşuma gitti. Fakat böyle biraz daha askılarıyla oynanıp. Elsiva Online'dan güzel gene siyah, yeri böyle saten gibi siyah bir gömlek almıştım günlük giymek için. Bu da çok şık. Hemen şöyle. Şöyle Lumberjack'in Insit'ten gene Lumberjack'a ait böyle bir alt almıştım. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Şu arkasındaki detay zaten bel detayı. Çok hoş. Yani bir tane de aynı markanın. Böyle bunun altını pembe alacaktım ama sonra dedim ki siyah her şeyle giyebilirim diye düşündüm. O yüzden siyah sipariş ettim. Şöyle. O bu bayağı bir büyükmüş. İyi, büyük olması bayağı bayağı bir genişmiş hatta. Yani kalıbını bilemiyorsunuz işte bu tarz şeylerin. Altında yorum da olmuyor Trendyol gibi. Bunu mesela L almışım. Bunu M de alsam çok çok rahat olacakmış. Artık bunları üzerimde göreceksiniz. Videolarda falan giyerim seve seve. Hemen böyle bunu da alalım. Bunlar bir denenecek. Daha sonra kıyafetlerden gidiyoruz gene. Burada bir Elsiva kargosu daha var. Mağazada, denem, mağazada denemiştim. Daha sonra gidip online'dan almıştım. Ay, gerçekten çok güzel rengi. Her şeyle olabilecek türden bir kot. Bayağı beğenerek aldım bunu da. Hemen hızlıca geçiyorum. Gene Trendyol Milla ürünü. Bunu da gördüm. Uzun süredir ilk defa bir kazak hoşuma gitti. Hep sweatshirt alıyoruz, işte böyle spor kıyafetler alıyoruz, gömlek alıyoruz. Ne zamandır böyle bir şey, böyle bir parça almadığımı fark ettim. Hoşuma gitti. M beden almıştım. Sonra bunu da L'ye çevirmiştim. Bence iyi ki çevirmişim. Gayet güzel duracak oversize. O birazcık da kısa. Yarın hatta bu kotla böyle kombi yapabilirim. Daha önce bu huyumdan size bahsettim bilmiyorum. Özellikle pandemiden önce yeni aldım. E yani hani iş çamaşırı vesaire onlar tabii ki ama kıyafetleri yıkamadan giymeyi çok seviyordum yeni halleriyle. Ama pandemiden sonra mecburen yıkıyoruz hepsini. Kazak yıkanabilir ama kotu yıkamayı düşünmüyorum açıkçası ilk kullanımda. Daha sonra şöyle Gratis ve Rossmann alışverişini halledelim. Arkada çok güzel, en güzelini de sona saklıyorum.
Şunu açmak zorundaydım bakmak için. Biliyorsunuz pijamaları almıştım Penti indiriminden. Daha sonra Penti alışverişinden. Sonra bir parti daha gitmiştim pijama almaya. Şöyle bir tane mayo kaldığını gördüm. Of, bayıldım resmen. Bayıldım ya. Penti'den çok fazla mayo bikini beğenemiyorum. Ama böyle bazı parçaları da gördüğümde tamamen bayılıyorum. Şu kemik detay zaten çok hoşuma gitti. Ben balayına gideceğimiz yazda gene çok güzel bir mayo almıştım. O da çok hoşuma gitmişti. Şöyle arkasında gold detayları var. Ee, kırık beyaz taş renginde böyle dokulu bir mayo. Fiyatına gelecek olursak şöyle etiketinde fiyatı yazmıyor ama bunun fiyatı da altı yüz T L gibi bir rakamdı. Hemen koyuyorum tekrar. Şimdi bu kozmetiklere hızlıca bir göz atalım. Ee, Urban'ın biliyorsunuz bu kafeinli saç toniğini şöyle sıkalım. Ben almamak için uzun süre direndim. Acaba dedim ki çok mu? Çünkü Urban'ın diğer saç spreylerini kullanıyordum. Ben çok bir randıman alamamıştım. Bunu da almamak için direndim ama en sonunda artık bir deneyip şans vermek istedim. Bu e, gür ve güçlü olarak geçiyor. İşte saçlarımın çok dolgun ve hacimli gözükmesini istediğim zamanlarda bu ürünü kullanıyorum. Gayet güzel bence, vaadini yerine gerçekleştiriyor. Bu arada artık biten kozmetik ürünlerimi kesinlikle çöpe atmıyorum. Ambalajlarını biriktiriyorum. Sizinle nelerden memnun kaldım, neler hoşuma gitmedi birlikte bir video çekebiliriz. Daha sonra böyle Be Beauty'nin klasik Hindistan cevizi duş jeli. Mahir bunu çok beğenmiyor. Aslında bu markayı sevmiyor ama benim bunun kokusu çok hoşuma gidiyor, böyle yaz güneş kremi gibi. O yüzden alıyorum arada. Bioxy'nin e, güzel böyle kolajenli bir şampuanını aldım günlük kullanmak için. Saçlarımıza bakması adına. Benim için. Emeli biraz düşük ama bakayım kokusuna bakmamıştım. Hmm, güzel kokuyor. Bunda da Hindistan cevizi kokusu gibi bir kokusu var. Hemen şans vermek istiyorum. Saç bakım spreyinden bir tane daha aldım. İndirimdeydi stoklamak için. Böyle bir tane saç maskesini aldım. Çok güzel geliyor. Bu da saç derisi için olanını aldım bu arada. Daha sonra işte ampul ihtiyacımız vardı. Bir ampul aldık. Daha sonra şöyle bunun bu bir litreliği deneme boyu gibi yapmışlar. Çok çok uygundu ama kalmamıştı çok fazla. Bir tane böyle bundan aldım. Maşa'ya böyle multivitamini aldım. Diş macunu gibi oluyor bu tüpler. Hatta akşam yatarken vereceğim. Buraya girmek için sabırsızlanıyor. Listerine'in böyle ağız bakım suyunu aldım. Ben özellikle bu rengini tercih ediyorum her zaman. Çok çabuk bitiyor. Sürekli kullanıyorum ama gerçekten de memnunum. Daha sonra şöyle bir tane çok amaçlı ip aldım. Bunu niçin kullanacağımı birazdan konuşuruz.
Gelelim şimdi asıl ganimetlere. Ee, şu kuru şampuana zaten bayılıyorum. Daha önce de alıp denemiştim. Şu unicornlu olan. Hemen burada bir tane daha var. Ona da ulaşırsam. Şöyle bir tane de Fresh'ini aldım gene. Bu da çok güzel. Daha sonra serumlara geçelim isterseniz. Nivea'nın e, bu yüz serumları yüz elli T L'ye düşmüştü tanesi. E, bir tane bundan aldım. Gerçekten çok güzel bence. Gene Revitalift'in bir tane hemen göstermek istiyorum şöyle. Hemen göstermek istiyorum böyle. L'Oreal'in gözaltı serumunu aldım. Çünkü gerçekten ihtiyacım vardı gözaltı serumuna. The Press'ten almayı düşünüyordum. Orada çalışan arkadaş bunu önerdi. Araştırmaya vaktim olmamıştı. Şirketten çıkınca gitmiştik hemen. Ben de ona güvendim, aldım. Mahir bir tane Clear Men aldı kendine. Daha sonra şöyle The Press'in bu serumlarından da iki tane aldım. Şöyle göstermek istiyorum asitlerinden. Yani toplamda hemen hemen e, üç yüz altı yüz liraya dört tane serum aldım yani. Hemen hemen yarı fiyatına gelmiş oldu bana. Şöyle dursun bunlar da burada. Daha... Aa, hediyesi de vardı. Evet, hediyesi de vardı. Bir saniye, şunu maşaya verip geliyorum. Bak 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 bak. Gel aşkım. Takipçilerimize selam ver anneciğim. Bak Maşa, büyüdüm ben de anneciğim. Seni merak ediyorlar. Hii, akıllı oğlum benim. Biz bu aralar çok akıllıyız. Hiç şımarmıyoruz, hiç ağlamıyoruz. Bak anneciğim. Hii, kuzu bu kuzu. Kendime bir tane kolajen aldım. Yazın kullanmıştım. Tekrar başlamak istedim. Ben Eczacıbaşı'nınkileri çok sevdim. Bu arada ilaç değildir. Siz kesinlikle doktorunuza danışmadan kullanmayın. Yanında da böyle bir C vitamini vermişler. Artık kış da geliyor, havalar da soğuyor. Mahir'le bunu tüketiriz. Self-Think'ini göndermişler yine. Bakın böyle burada da bir kağıt ip var. Daha sonra içerisinde şöyle bir halat var. Bununla sizinle birlikte Afrika sepet örgüsü yapacağım. Çok rengi var. Ben ilk önce kahveyle başlamak istedim. Eğer yapabilirsem diğer renklerine de geçmek istiyorum. Videoda da buna yer vereceğim. Şimdi kargoların en güzeli. Çok uzun süredir almak istiyordum yani.
Kendi sitesinde numarası yoktu. Benim ayaklarım otuz altı. Aslında hep olur benim numaram küçük olduğu için. Ama bu modelde yoktu. Bekledim, hatta beğendiğim bir model daha vardı. O gelse onu da alacaktım. Yılbaşından sonra çok zam gelecek çünkü. Ben de almış oldum. Şöyle yani ekstrem bir indirimle yakalayamadım belki ama en azından zamlanmadan Skechers'larıma kavuşmuş oldum. Hemen içini açalım birlikte. Şöyle. Çok heyecanlıyım. Hı. Çok güzel. Ya bakar mısınız? Mağazasında denemiştim. Alsam mı almasam mı derken numarası bitmiş. Sonra böyle sitesinde buldum Superstep'in. Kenarlarındaki detaylar çok hoşuma gidiyor. Tabii bir de rahatlığı da yani biliyorsunuz. Böyle gold rozlu. Hem spor hem de şık kıyafetlerle gayet rahat kombinlenebilir. Birlikte deneriz. Şimdilik kargolarım bu kadar. Ama e, bir bunlar kadar daha Trendyol sepetimde ve sipariş vermiş olduğum ürünler var. Onlar da geldiğinde sizinle birlikte açarız. Memnun kaldıklarım ve kalmadıklarımla ilgili konuşuruz. Sizlerin değerli yorumları benim için çok kıymetli. Videonun altına bu ürünlerle ilgili herhangi bir deneyiminiz varsa bırakmanızı rica edebilir miyim? Arkadaşlar eğer buraya kadar gelip videomu izlediyseniz ve kanalıma hala abone olmadıysanız beni çok üzersiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki vlog böyle gezmeli tozmalı bir vlog olsun. Ondan sonra bakarız tekrar kargo açtığımız vloglar olur, günlük vloglar olur. Siz de ne tür içerikler çekmemi istiyorsanız videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Ben şimdi şöyle güzel bir kahve yapacağım kendime. Buraları da toplarım. Katya'yı bir de buraya salayım. Artık bugün başka iş yapmak istemiyorum. Bir de çamaşırları asarım. Uyku moduna geçerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.